Evet sayın seyirciler.
Oğlum.
Bugünkü maç hakkında Bey Emre Aydın'la röportaj yapmak istiyorum.
Oğlum. Mal mal iş yapmıyor oğlum.
Ne gülüyorsun oğlum? Ciddi bir şey yapıyoruz burada abi. Allah Allah ya. Ne gülüyorsun oğlum?
<laughs> Oğlum amacınız ne? Utandım oğlum ben.
Sizi Lionel Messi'ye benzetiyorlarmış. Doğru mu?
<laughs> Bir bakımdan öyle.
İlk golünüz gerçekten çok olağanüstü bir goldü.
Oğlum mal mal spiker taklit yapma bana, nasıl satayım.
Yani <laughs> kaptırdım kendimi. Yani nasıl attınız o golü? Trivela gibi bir şeydi sanki ha. Ve bir Quaresma yapıyor biliyorduk.
Vallahi
Yeni yıldız yarattık. Yani sizi medyaya sürmek istiyorum şu anda.
bugün çok iyi oynadım. Oynamadım mı?
<laughs> Oynadınız ya, ondan şüphe yok.
Harika bir tane gol attım.
Ama az daha direkten <laughs>
İşte çatala gönderdim.
ya, düşünerek mi yaptınız bunu?
İsteyerek yaptım. Ve bu golümü... <laughs> Dur oğlum daha bomba haberi bilmiyorsun.
Bir de bomba var. Reklam gir, reklam gir, flash <laughs> reklam gir oğlum.
<laughs>
Rating, rating.
Reytingler artsın. Polis geliyor.
Ya polisin koyduracağın şimdi.
Hayırdır?
Oo, atarı da var. Oğlum sen ünlü bir futbolcusun la.
Yani bir bakımdan.
Atar matar. Tamam şimdi sen bomba habere gelelim.
Bu golümü hayatıma yeni giren. Bak aa.
Oo, kesin flash haber.
<laughs>
Abi iki kere reklam gir. <laughs>
Bu golümü. Oğlum bir konuştur lan.
Tamam.
Benden çok sen konuşuyorsun. En çok ben konuşacağım. En çok beni dinleyeceksin.
Sıçtı.
Aferin. Bu golümü
Atar yap. Adamsın.
hayatıma yeni giren. Oğlum bir bomba haberi dinle.
Tamam.
Hayatıma yeni giren Aylin Aslan'a armağan ediyorum. <laughs>
Oo. Kardeşim tebrik ediyorum.
Şimdi sıra bende.
<laughs>
<laughs> Bu konuda ne düşünüyorsun kardeşim?
Mutluluk versin Allah. Allah mutluluk versin.
Daha o kıvama gelemedik.
Kardeşim
Ya görün olursa sadece arkadaşız.
size mutluluklar diliyorum.
Ha.
Allah nice nice futbolcular.
<laughs> Happy birthday.
Benim senin.
Tamam bu kadar yeter, fazla abartma.